Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir Passat'ımız var. Sözümüzü dinlemeyip gidip tüp taktıran arkadaşlara buradan selam olsun.
Bir de komşumuz her videoda da çıkar.
He bir de bir de bir de komşumuz her videoda da çıkar.
Savaş abi.
Adama dedik ki tüp taktırma bu arabaya, tüp taktırma. Şimdi sabahın köründe arabayı getirmiş.
Yok.
Vay efendim tekliyor da bunun sanki şanzımanında bir şey var da korktum da işte kavrama yedik de mekatronik yedik de falan filan.
Oğlum kedi girmiş lan bu arabaya.
Olabilir, her şey girer. Ama halbuki sorun o değil. Cihaza bağladı Abdullah Usta. Ben şimdi göstereceğim size.
Üç tane ustaya gittim, şanzıman sökecek dediler. Ben de inanmadığım için komşularıma götüreyim dedim.
Ee?
Servis bile şanzıman dedi servisteki çalışan arkadaşlarımız. Arkadaşlar gitmeyin servise, lütfen gitmeyin. Öpüyorlar orada.
Ben bir şey söylemiyorum. Bak o söylüyor.
Kedi girmiş abi.
Sen niye gülüyorsun ya? <laughs> Sen niye gülüyorsun?
Yok, L P G'yi takarken vay efendim bu on numara oldu da hiçbir şey olmayacakmış buna da.
İyi de usta
Adamın diyor aklına kötü kötü şeyler getirip durma diyor.
iki bin kilometrede hemen buji yapmaz ki ya.
Yaparım.
L P G. E şimdi ben iki bin kilometre sonra bir daha mı değişeceğim?
Hemen bobini bujisini yakar. He? iki bin sonra değil. Bu araba zaten kaç binde?
Ya yüz altmış binde.
Ee?
E tamam işte şimdiye kadar kullanmışsın.
Bu zaten kullanmışsın. Bu biraz ömrünü tamamlamış. Buji de bobin de. Sen L P G'yi gördüğü anda direkt cortladı.
Yok şunu dem
Goy verdi.
şunu demek istiyorum. Yani şimdi biz onları değiştiğimiz zaman bu iki bin kilometresine ben buna bir daha.
He. Yok. Öyle değil.
Ha onu de bari.
Ama şunu verir. Ben mesela bir üç bobini değiştirdim ya. bir ile üçüncü silindiri.
Evet.
iki bin sonra iki ile dördü verir.
Hani tek tek, yani o tek tek değişmeyecek.
iki bin kilo yani iki bin kilometreye kadar biz böyle yapalım.
Dördünü bir değiştirse daha iyi.
<laughs>
Zaten ben bu arabayı anca bir satana kadar bin kilometre yaparım.
Baba mantığa bak.
Vay vay vay.
Hemen satma mantığı baba.
Bir senede zaten iki bin kilometre yapmış.
Arkadaşlar öyle dediğine bakmayın. Arabayı neredeyse iki senedir satıyor. <laughs> Aldığımızdan beri satıyoruz, hala satıyoruz arabayı.
Her silmeye bin lira fark koyuyoruz üstüne.
Yok. Savaş abi kesinlikle öyle biri değil. Şaka yapıyor zaten.
Buyur abi.
Neyse ben size mevzuyu daha detaylı anlatmak için ön kameraya geçeyim. Direkt göstereyim size ne var ne yok. Abdullah Usta söküyor. T C I motorlar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu motorlar emin olun bana kayışlıdan daha iyi. Sence?
Daha güzel motor.
Yeni çıkan kayışlıdan daha iyi. Zor ama daha iyi.
Ben cax motoru seviyorum ya nedense.
Daha buradakini sökmemiş.
Biraz fazla mı yakıyor nedir?
Yakmıyor abi araba.
L P G'de yakmıyor, benzinde.
Benzinde beş kuruş yakıyor.
He?
beş yüz beş.
Bir dakika dur, niye tüp taktırdın o zaman madem yakmıyordu?
Oğlum biraları al.
Ee, nasıl yapıyor? yüz yirmi kilometrede elli lira yakıyor.
Nasıl? Yakmıyor mu yani?
O şekilde güzel yakıyor.
<laughs>
Ama L P G'yi taktırdım, iki yüz otuzlara düştü.
Var mı zararı sana L P G'nin şu ana kadar?
Şu ana kadar olmadı da işte böyle sizin sayenizde taktık. Öbür türlü tüp taktırmazdık.
Niye bize mi güvendin?
Vallahi size güvendim. <laughs>
Şimdi arkadaşlar ateşleme arızası verdi.
Bize güvenme.
Launch'ı şöyle göstereyim sizlere. Hoba. Launch cihazından baktık. Orijinal cihazı bu ara hiç kullanmıyoruz Volkswagen'leri. Niye bilmiyorum ama unutacağız cihazı kullanmayı da. İşte çoklu silindir teklemesi, işte üçüncü silindir tekleme algılandı, birinci silindir tekleme algılandı dendiği zaman bizim araca yapacağımız işlem ne oluyor? Yani tekleme algılandı da ne yapıyoruz? Şimdi Abdullah Usta bobinleri bir dakika ustacığım yerinden çıkartacak. Birinci silindir şu. En kafadaki sayılıyor. Üçüncü silindir bu. Şu ikinci silindir, şu da dördüncü silindir. Peki biz bunun sağlanmasını yapmak için ne yapacağız şimdi Passat'ta? Bobin olup olmadığını anlamak için arkadaşlar birinci ile ikinciyi yer değiştirip dördüncü ile de üçüncüyü yer değiştirip arabayı çalıştıracağız. Bakacağız, eğer tekleme devam ediyorsa bu sefer iki bobini de söküp bujileri söküp değiştireceğiz. Ve teklemeyi bundan mı değil mi diye araştıracağız. Bunu da size tek tek video haline getireceğiz. Ha biz tüp diyoruz taktırmayın ama e, bu araba tüpsüz inanın bana yakıyor. Doğru mu Abdullah Ustam?
Yok yok.
Yani bir nevi hani tüp taktırma zorunluluğu e, insana sağlıyor ama bu tüpü de takan, tüpün de markasını da vereyim, Atiker. E, tüpü takan ustamız da gerçekten işinin ehli usta. Ya bundaki tüp sistemi hem benzin hem tüp müydü abi?
He?
Hem benzin hem tüp mü yakıyor?
Yok, sadece L P G kullanabiliyorlar.
Sadece L P G mi kullanıyor?
Hmm. Bu modül atıp kandırıyorlar ya.
Hmm.
Hmm.
Sadece L P G yakıyormuş. Yani L P G sistemiyle çok ilgilenmediğimiz için işin şeyini de bilmiyoruz. E, ne yapıyorlar, niye yap yapmıyor.
Teknoloji değişti. Artık modül atıyorlar.
Vallahi bir şeyler yapıyorlar.
Kandırıyorlar.
Kandırıyorlar arabaları. Şimdi sökelim, değiştirelim, çalıştıralım. Bakalım e, tekleme değişecek mi ya da e, buji bobin arızası diğerine geçecek mi arkadaşlar? Hep birlikte göreceğiz.
Sıcak ki.
Bir dahaki kesikte görüşürüz. Arkadaşlar Abdullah Usta'yı teste gönderiyoruz. Arızaları siliyor.
Vallahi
Yok değil mi arıza şu an? Çalıştır abi bunları. Tekleme de yok. Dur ben de geleyim seninle. Passat'ı tavsiye eder misin?
güzel araba ya.
Süper B mi Passat mı?
Süper B ama yeni kasalarına göre. Süper B'nin şu iki bin sekiz iki bin on arası var ya.
Hı hı.
O tipini sevmiyorum.
Sevmiyor musun? iki bin on ikileri?
Arkadan bakınca böyle çok dar, yandan bakınca tren gibi.
Şey iki bin on ikileri?
Onlar güzel güzel işte.
Geniş kasa balina.
Cam tavan man tavan olacak. O zaman güzel. Bir de iki sıfır dört çarpıları olacak onların.
Video e, iki sıfır dört çarpı dört ağzımdan aldın lafı. <laughs> iki sıfır dört çarpı dört olsa tamam zaten.
O kadar. Tadından yenmez.
Bunlar da biraz trim sesi oluyor ya.
Bunlar da var ya şu. Ha şuralar.
Sert plastik kullanmışlar, o yüzden
Hı hı.
şuralar falan biraz trim sesi var.
Görseli güzel olsun diye yapmışlar da. Evet, tekledi, tekledi. Tekle bebeğim. Bir daha tek.
Tekledi mi?
Tekledi. Zaten araba tam yüke binerken tekliyor. Hatta klimayı açalım iyice yüke binsin. Bu da çok teklemeye başladı. Klimanın faydaları. Arıza tespitte birebir. Arkadaş.
Kemer konusunda fırça kaydılar bize. Bazen unutuyoruz ya. Çırakmana falan çıkarken yer değiştiriyoruz, unutuyoruz takmayı. Arkadaşlar o istem dışı unut unuttuğumuz bir şey yani. Hani bilinçli bir şekilde takmamazlık yapmıyoruz. Ya videoyu çöp edeceğiz ya da videoyu o şekilde yayınlamamız gerekiyor. Çünkü geri dönüşü olmuyor.
Ha, evet.
Doğru mu ustam? Yaktı mı?
Yok tekliyor ama arızalanmasını yakamadım.
Yapamadım mı?
Yapamadım. Yapacağım.
Abi ne kadar beceriksizsin ya. Patlat motoru da motor yapalım.
Yüksek viteste zor. Heh.
Tekledi.
Tekliyor canım.
İki kere vurdu.
Arızayı yaktıramam. Yüksek viteste devir düşük, klima açık. Araba şu an yüke bindi. Başlayacak şimdi.
Bir. Ama sadece bir.
Herifin yüzünden ya. Arkadaş trafik kurallarına uyuyor ya.
Bir. İki. Üç. Üç kere tekledik.
Şimdi dört kere tekleteceğim sana. Altıncı vitesteyim.
<laughs> Hiç teklemedik. Bir. İki.
Küçük küçük tekliyor şu an. Allah manyaktır ama.
Hissetmiyorum ki. Bir. Hissediyorum bak mesela. Bunu hissettim. Ama arızalanmasını yakması gerekiyor.
Şu anda çoktan yakması gerekiyor.
Nasıl bir dokunuş yaptıysam bir bobin değiştirerek.
Yok. Şikayeti de buydu zaten. Araba tekliyor ama arızalanması yakmıyor.
Aha. Aha. Hadi bir daha. Yakmadı değil mi?
Yok. Şu azıcık yüksek devirde şöyle.
Nasıl yapamadın arızayı ya?
Yok, nasıl tuttu ya?
Adam şanslı abi, bobin değişmeyecek.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Normalde bu araba şu arızayı yirmi kere yakardı. Ama L P G'ciler artık yani nasıl bir sistem kullanıyorlar arızalanmasını yaktırmamak için. <laughs> Yani şeyi mi kandırıyorlar, darbe sensörü, vuruntu sensörünü mü kandırıyorlar? Köpeğinle geziyor yolun kenarında. Yolda yapmıştı, totem yapıyorum. Google'da.
İki kere tek dedi daha yok. <laughs>
Anasını, anasını.
Ya ille alacağım mı arızalanmasını? La ver adamın arabasını oldu da.
Şurada var mı, şurada var mı? Ya Anadolu geçiyor, Anadolu.
Anladım. İyi gidiyor anladım.
Bebeğim, sana da atacağım bir T S I motor. <laughs> Yaksana yavrun kızı.
Vermez. Beyin yakan arızalar serisi. Uğraş dur Abdullah Usta, vermez diyorum sana ya. Sihirli parmaklarınla o bobinleri değiştirdin.
Şu amcanın yüzünden var ya, tam verecekti, önümde durdu.
Lan milleti kendine bahane uydurma ya.
Çok güzel teklemeye başlamıştı. Seriler geliyor.
Hadi dükkana gidelim, dükkana ya.
Hadi gidelim.
Trigger kayışı değişeceğim ben daha. Sırf merak ettiğim için yanına oturayım dedim. Bir saattir beni gezdiriyorsun ya.
Trigger Gayşe sana ne der ya?
Ya yarım saat yirmi beş dakika ama olsun, söküp takmam lazım da kafamdan çıksın.
Her gün trigger söküyorum burada.
Yok abi, motor motor şeysi boş. Bak şanzımanı atladı hemen bir tanesini. E, tamam hadi gir bakayım. Tam geri çık şimdi. Tablette bir tuhaf. Ya arkadaş. Sakin ol Abdullah Usta. Dörtlün yanıyor değil mi?
Ha. Haydi kardeşlik.
Trafik sıkıştı. Abi bak motor dairesinde hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar göstereyim, tertemiz çiçek gibi.
Ha.
Ne olacak şimdi?
İşte öyle L P G atarsanız sana gönlünden kopan en temiz sayfa senin için ayırdım arkadaşım dersin.
Hı?
Öyle no fault kod yazar. <laughs>
Ne yapacak ya?
He?
Ne yapacak?
Ne yapacak? iki dört bobinler değişecek, dört buji değişecek, devam. Teklemesi kesilecek. Araba tekliyor çünkü.
Tekleme var. İşte bazen de böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Böyle sıcağı sıcağına sizinle paylaşalım dedik. Video biraz uzun olmuş olabilir. Ee, hem arızayı nasıl tespit ettiğimiz hem de nasıl yorumladığımız, neler söylediğimiz vesaire. Bunların hepsini e, sizlerin de görmesini istedik.
Ha, istop etti araba.
Allah Allah.
Ha?
Allah Allah. Abi P'yi al. İlginç. Bir daha sorayım mı abi?
Bir sor bakalım.
Şuna bir şey çık çıkmaz abi. Stop etti ama.
Audi gelmiş.
Çıkmıyor. Çıkmaz. Diyorum bakalım bundan sonrasını artık e, ne olacak ne bitecek sizinle paylaşacağım ama arıza yok arkadaşlar şu an.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Yok mu?
Vardı ama yok şu an. Sonrasını sizinle paylaşacağım. Bobinimi değiştirdik ne yaptık diye tek tek arkadaşlar. Hepsini bir dahaki kesitlerde izleyeceksiniz. Bir dahaki kesitte görüşürüz. Arkadaşlar merak ediyorsunuz bu herifler acaba ne yapıyor ya da neyle uğraşıyor? Bu gördüğünüz motor T S I. Hani bobindi, bujiydi vesaire bunları değiştirdik ama e, nasıl bir işlem yaptığını, ne yaptığını size anlatacağım. E, olur da hani T S I'niz olursa veya bir başkasının başına gelirse problemi buradan belki bir ihtimal çözebilirsiniz arkadaşlar. Çözemezseniz zaten farklı yerlere gider ama ilk önce bakılması gereken yer burası. Şimdi aracınız sabit gidiyor. Yolda gidiyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim elimi.
Şöyle yanda gösterebilirim. Şimdi yolda sabit gazla gidiyorsunuz. Aracınız şöyle bir şey yapıyor size. Koltuktayken yani sizi şu şekilde yapıyor. Yani şu vurma esnasını şunu yaptırıyor, kesiyor. Tekrar yaptırıyor, kesiyor. Ve küt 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 vuruyor. Bu vurma esnasında arıza lambanız yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Sonrasında ateşleme normale dönüyor ve arıza lambanız yanmıyor. Sonra cihaza bağlatıyorsunuz. Bilmem kaç silindire hata veriyor. Diyor ki ateşleme bobini hatalı. Değiştiriyorsunuz, yer değiştiriyorsunuz, vurma. Yani şu an bizim başımıza gelen olay o. Vurma düzelmiyor ama arıza vermiyor. Hadi gel de bul. Sağlamasını yapmak için ama biz tabii ki ilk önce ilk O B D'ye bağlayıp bu bobinlere hata gördüğümüz için bobinleri ve bujilerini değiştirdik arkadaşlar. Eğer sizin de böyle bir şey başınıza geliyor ki bu benim Serkan abim var. Ee, Serkan abime de buradan selamlar olsun. Ya Kerem o bir de e, biraz böyle bu işlerde de yatkın eli falan, böyle vakum falan kullanıyor. Kendi Volkswagen'ini falan bağlıyor cihaza, bakıyor. Ya Kerem arabamda tekleme var demişti. Ben bobinlerin dördünü değiştir abi demiştim. Ama arıza vermiyor kardeşim demişti. Niye bobinleri değiştireyim? Ben değiştir abi demiştim. O da üçten beşten kaçmaz. Bobinleri değiştirip hani hiç hata vermediği de oluyor. Bunu buradan çıkartın. Yani bunu anlamanız için anlatıyorum. Hiç hata vermediği de oluyor. Yani bobinler dalga geçebiliyor arkadaşlar T S I'lerde. Bobinleri değiştirip normale dönüyorsunuz. Şimdi ben göstereceğim size ikişer tane iki bobini değiştirdik. Şimdi araç Araç tanıdığın aracı olduğu için iki bobin değiştirdik. Normalde dört tane bobini değiştiririz. Şimdi e, kimisi şöyle söyler. Önce Serkan abi de aynısını yaptı çünkü. <laughs> Serkan abi iki tane bobin de, onda da aynı şekilde bozuktu. Dört tane alıp değiştirmedi. iki tane alıp değiştirdi. Sonra bir iki tanesi daha bozulunca dedi ah bunları mı değiştireceğim deyip dört ta- tane takım alıp takımını değiştirdi. Ben de şimdi şöyle göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şu gördüğünüz yeni bobinlerimin ta kendileri. Şu gördüğünüz iki tane eski. Tabii bu bobinler böyle gidecek mi? Gitmeyebilir. Her an kesebilir. Ee, kesmeye de bilir. Şans meselesi. Ama bunu da bu şekilde anlatmış olalım bu arızayı da. Sinan Bey merhaba efendim.
Merhaba, kolay gelsin.
Yani böyle bir eğer bir silkeleme böyle bir dıps dıps yapıyorsa araba size böyle disco gibi böyle yani gaza bastığınızda tatlı arızalanmasını yanıyor, yakıyor ve söndürüyorsa T S I motor, anlayın ki bobinlerden biri gitti. İşimiz zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Elektronik ne kadar fazlaysa iş o kadar zor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Birilerine yardımcı olmuştur. bir dört T S I'yi neden tekler diye bir başlık atalım. bir dört T S I ya da ateşlemeden dolayı tekleme hatası diye bir başlık atalım. Belki olur da birinin arabası tekler ya, ya da arızalanması yanıp söner ya. Neden olduğuna biz de kılavuz olmuş oluruz. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Videoyu zaten beğenmişseniz çoktan likelamışsınızdır. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.